Sefa getirdiniz. Bugünkü haber başlığımız gurbetçiler isyan etti. 100 euro rüşvet skandalı, ya karakolda bekleyeceksin ya da para vereceksin. Değerli izleyiciler, Kapıkule'den giriş yapan gurbetçilerimize haber sitelerimiz sordu. Yollarda neler yaşadınız, neler oldu, neler bitti? Sınır kapılarında çabuk geçebildiniz mi? Tabii ki çeşit türlü güzergahlardan giden vatandaşlarımız var. Bakın değerli izleyiciler, ufacık bir meyve bıçağı başınıza hangi dertleri açabilir? Lütfen haberimi sonuna kadar izleyin. Bütün haberleri alın. Sırf bir meyve bıçağıyla bitmiyor bu iş. Bazısının bir evrak eksik olmuş yanında. Bakın değerli izleyiciler, neler olmuş, neler bitmiş. Ve haberi beğenirseniz bana bir beğeni verin. Ve abone olarak da destek olursanız tabii ki gurur duyarım, sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Yıllardır Avrupa'nın dört bir yanında alın teri döken gurbetçiler, yaz tatilini ana vatanlarında geçirmek üzere Türkiye'ye dönüş yolculuğuna başladı. Geçmiş yıllarda saatlerce süren bekleyişlerin bir nebze de olsa azalması sevindirici olsa da rüşvet olaylarının hala bir sorun olduğu ifade edildi. Yaklaşık 3000 kilometrelik zorlu bir yolculuğun ardından Türkiye'ye ulaşan vatandaşlar, değerli izleyiciler, tabii ki şimdi diyeceksiniz ben 3500 kilometre yapıyorum, öbürküsü belki 2000 kilometre yapıyordur. Diyelim ki ortalama 3000 kilometre. Özellikle Sırbistan ve Bulgaristan sınır kapılarında yaşadıkları sıkıntılardan şikayetçi. Geçmiş yıllarda saatler süren bekleyişlerin bir nebze de olsa azalması sevindirici bulunsa da rüşvet olaylarının hala ciddi bir sorun olduğu ifade ediliyor. Almanya'dan memleketi Gaziantep'e gelen Safter Dağdelen bu yıl herhangi bir sorun yaşamadan Türkiye'ye ulaştığını, ancak 2 yıl önce Sırbistan ve Bulgaristan kapılarında saatlerce beklediklerini belirtti. Safter Dağdelen Bey'e buradan geçmiş olsun diyoruz. Hayırlı tatiller. Bakalım öbür gurbetçilerimiz neler demiş. Almanya'dan Edirne üzerinden Türkiye'ye giriş yapan Osman Yörük ise Türk gümrüklerinin düzenli çalıştığını ve hiçbir sıkıntı yaşanmadığını belirterek sınır kapısındaki görevlilere teşekkür etti. Ben de şahsen teşekkür etmek istiyorum. Ben de Mayıs ayında geçtim ve süper bir hızlılıkla geçtim. Yani helal olsun, memur beylerimiz sınır kapısında çok güzel çalışıyorlar. Sezer Aralık adlı gurbetçi de Türk tarafında sürecin bu yıl daha hızlı ilerlediğini ifade etti. Ancak aynı olumlu tablo tüm ülkeler için geçerli değil. Sırbistan ve Bulgaristan geçişlerinde yaşanan rüşvet talepleri ve keyfi uygulamalar gurbetçilerin çilesi olmaya devam ediyor.
Bu konuya biraz sonra gene tekrar döneceğim değerli izleyiciler. Ama bakın, memleketi Uşak'a gitmekte olan Serkan Yıldırım. Serkan Bey şimdiden geçmiş olsun. Sırbistan sınırında aracının detaylı arandığını ve bagajda bulunan küçük bir meyve bıçağı için, bilirsiniz hani bu Aldi'de, Lidl'de satılan o küçük bıçaklar var ya, onlardan, kendisinden 100 euro rüşvet talep edildiğini belirtti. Ya karakolda sabaha kadar bekleyeceksin ya da parayı vereceksin denildiğini söyleyen Yıldırım çaresiz bırakıldığını ifade etti. Yani bir ufak bıçak, meyve bıçağı için 100 euro rüşvet istenmiş. Daha bitmedi. Engin Yakut isimli başka bir gurbetçi. Engin Bey geçmiş olsun şimdiden. Gurbetçi ise Bulgaristan sınır kapısında çocuğunun kimliğinin eski olduğunu gerekçesiyle 100 euro rüşvet vererek geçiş yapabildiğini anlattı. Aracı komple boşalttılar. Paspasların altına kadar baktılar. O kadar gümrük geçtik. Kimse kimliğe bir şey demedi. Burada sorun çıkardılar dedi. Engin Bey, Türkiye'de hemen kimliğinizi yeniletin. Tüm bu yaşananlara rağmen gurbetçiler her yaz özlemle döndükleri topraklarında olmanın mutluluğunu yaşıyor. Ancak sınır kapılarında yaşanan bu tür keyfi uygulamaların ve rüşvet olaylarının sona ermesi yıllar, yıllardır memleket hasretiyle yanıp tutuşan gurbetçiler için en büyük beklenti olarak öne çıkıyor. Değerli izleyiciler, Bulgaristan olsun, Sırbistan olsun, bakın o memurlar da kontrol altında. Almaları yasak. Aslında her yerde kameralar var. Şimdi şöyle bir kanun var değerli izleyiciler, unutmayın. Rüşveti alan da suçlu, veren de suçlu. Yani sen 100 euro verdiğin zaman sen de suçlusun. Şimdi gurbetçi vatandaşlarımıza sesleniyorum. Sizler de bu tür olaylar yaşamışsınızdır. Nasıl yaptınız, nasıl ettiniz, nasıl geçtiniz? Rüşvet verdiniz mi? Yoksa kimliğini mi istediniz? Resmini mi çektiniz? Yoksa onun müdürünü mü çağırdınız? Arabayı kenara çekip sizler ne yaptınız? Biraz evvel demiştim, o konuya geri geleceğim. Sırbistan, Bulgaristan'da keyfi çalışmalar. Değerli izleyiciler, bu yolları ben de çok gittim geldim ve daha halen gidiyorum geliyorum. Kendim için, sizler için bilgiler almak için biliyorum. Git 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 insan yoruluyor. Bir otelde kalsam bile Bu yollar insanı yoruyor. Bulgaristan, Sırbistan sınır kapısına geliyorsun ve önünde diyelim ki 20 araba var. Neden olduğunu ben de bilmiyorum, çözemiyorum değerli izleyiciler. 3-4 saat bekliyoruz. Kendi kendime diyorum aman Allah'ım. Bu arabalarda ne var ki bu kadar uzun sürüyor? Yani sıra ilerlemiyor, konvoy ilerlemiyor. Değerli vatandaşlarım, sizler de biliyorsunuzdur, yaşamışsınızdır. Yani olamaz, böyle şey olamaz. Kendiniz hesaplayın. Yani dakika başına, araba başına 2 saat sürse pasaport kontrolü. Çünkü arabayı kontrol etmek için pasaport kontrolünden geçtikten sonra kenara çekiyorsun. Seni neden bekletiyorlar? Yani 2 dakika sürse, 3 dakika sürse hesaplayın. 2 dakikadan olsa 10 arabada 20 dakika yapar, 20 arabada 40 dakika yapar. Neden 3 saat, 4 saat, 5 saat bekliyoruz? Şimdi kimsenin de günahını almak istemiyorum. Belki sistemler çöküyordur. Belki memur rahatsızlanmıştır. Ne bileyim, belki bir olay olmuştur. Ama rica edeceğim sizler de bana yorumlarda yazın. Başınıza neler geldi, neler yaşadınız, ne yaptınız, sizden rüşvet istendi mi, verdiniz mi, vermediniz mi? Biz de ben ve abonelerim öğrenelim değerli izleyiciler. Şimdi Türkiye'ye giden vatandaşlarımıza, memlekete ulaşan vatandaşlarımıza hayırlı tatiller diliyorum. Biliyorum bakın daha Baden-Württemberg filan bunlar Almanya'dan izine çıkmadı. Avrupa'nın çoğu ülkeleri daha izine çıkmadı, çıkacaklar. Onlar da bu yola gidecekler. Onun için tekrar lütfen ve lütfen aracının servisini yaptırın. Bu araba sizi Türkiye'ye götürecek, geri getirecek. Tekerleklerini kontrol ettirin. Bütün belgelerinizi tekrar kontrol edin. Bakın gene olmuş, vatandaşımız mağdur kalmış Bulgaristan sınır kapısında, çocuğunun kimliğinin tarihi geçmiş. Bütün kimliklerinizi, pasaportlarınızı kontrol edin. Yanınızda pasaport, kimlik olması lazım. Ehliyet olması lazım. Arabanın ruhsatı. Araba üzerinize değilse vekaletname lazım. Almanya gibi bir ülkede ADAC'tan alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, arabanın sigorta kağıdı lazım. Yanınıza değerli izleyiciler biraz bozuk para alın. 50 kuruşluk, 1 euroluk. Akaryakıt satış yerlerinde durduğunuz zaman bazı yerlerde otomatlar var. Lavaboya geçemiyorsunuz. 50 kuruş istiyor, 1 euro istiyor. Hazırlıklı gidin. Efendime söyleyeyim, yanınıza bir kredi kartı alın. Herhangi bir şey olursa. Değerli izleyiciler, tekrar